Lan oğlum ne oluyor? Yeni sezon geldi arkadaşlar. Prodüksiyon yaptık bak. Atan gel gel. Prodüksiyon yaptım lan. Kör oldum oğlum. Bundan sonra oyun oynayamıyorum arkadaş. Kör etti adam beni. Arkadaşlar dördüncü sezon geldi. Geri sayımımız başladı. Birlikten kuvvet doğarmış adı. Hemen şöyle hızlıca inceleyelim. Bak işte burada diyor işte yeni görevler geldi falan filan. Biraz daha fazla oynayın, kölemiz olun. otuz dört günde elli maç elli galibiyet istiyor bu ödülleri almak için. Sonra tek tek bakalım. Birinci kısım, ikinci kısım, üçüncü kısım. Paket veriyor, oyuncu veriyor. Bunlar hep fodder zaten. Bunlardan bir şey olmaz. seksen sekizlik fodder mis gibi kullanırız. Ama paket de alabilirsiniz. Ama ben burada paket almam. Alırım fodder'ımı geçerim. on birinci levelde de Asensio gelmiş. Şöyle Asensio'ya bir bakalım. beş dört gelmiş. Orta saha, merkezi orta saha oynuyor. Bak güzel olur bu ha. Oyun kurucu plus plus da var. Mis gibi orta saha. Devam ediyoruz. on ikinci level, on üçüncü level fodder'lar devam ediyor. Bundan sonra piklere başlıyoruz. Bak bayağı da pik geliyor. on altıda hop bir tane stoper. Yeni başlayanlar için bedavadan güzel kart. Üst üste pik veriyor. Üst üste pik veriyor. Oo, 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 oo. Sonra bir fodder'lık kart daha geliyor. seksen dokuza aldanmayın. Bundan ancak kanat da olmaz. Dribbling'i az. Çeviklik dengeye de bakmayın. Şut pasla dair hiçbir tane oyun tarzı yok. Mis gibi fodder bu da seksen dokuzluk. Bunu da geçelim. Bu ay pik ayı olmuş. Bu oyuna pik veriyor. Ezabuke geldi. Eze güzel kart bak. Bu da merkezi orta saha oynayabiliyor. Çift plus'la gelmiş. Taş gibi kart bak. dört dört. otuz birinci seviye, otuz ikinci seviye. Arada pakete geçtik. seksen beş çarpı onlar falan. Ve sezonun son ödülü, büyük ödülü hayal kırıklığı bence. beş dört Sancho. Sezonun sonunda zaten Totiler falan gelmiş olur. Belki de. Daha iyi oyuncular gelir. Bu ne? Bu da fodder olur bence. Tabi seveni varsa bilmiyorum. Bunu alacağım. Bu oyuna hareket yapacağım. Başka bir şey yok. Sonra klasik her sezonun başlangıcında olduğu gibi görevler yine bug'lı gelmiş. İyi yapacağın işi